Üst gövde kol setimizde bugün cardio yapacağız, yağ yakacağız, kaslarımızı güçlendireceğiz. Hadi başlayalım. Bugün yapacağımız power cardio egzersizlerinde lastiği kapının alt tarafına takıyoruz. Tek lastik kullanıyorum, tek tutacak kullanıyorum. Lastiği özel bir düğümle takıyorum aparatıma. Bu şekilde geçirdim. Bu boşluktan diğer ucunu geçiriyorum lastiğin ve sonrasında sıkılaştırıyorum. Lastiği tek parça halinde kullanın. Bunu iki kat yaparsam daha etkili olacaktır ama hareketleri yapmak daha zorlaşır. Başlangıç için tek katla deneyiniz. Merhaba, ben Efe Hoca. Setimizle birlikte kardiyovasküler ve kas çalışmasını kombinlediğimiz hareketler yapacağız. İlk hareketimizin ismi Chopper. Ayaklarımın arasını geniş açtım. Bu şekilde avucum içeri bakacak şekilde tuttum lastiğimi. Diğer elimle destekliyorum. Belden dönüyorum karnımı sıkı tutarak. Hadi beraber yapalım şimdi, başlayalım. Diğer kolumuza geçelim. Sıradaki hareketimiz göğsümüzü çalıştıracak. Aynı zamanda kalbimizi. Kolumu geniş açtım. Dirseğimi çok az büküyorum. Göğsümü önde tuttum. Omuz öne gitmek isteyebilir. Bunu geri çekmeliyim ki etki göğsüme daha çok gelsin. Göğsüme doğru kolumu uzaktan kaldırıyorum. Hadi başlayalım. Gövdenizi sabit tutun, çevirmeyin. Diğer kolumuza geçtik.
Göğüs, kol arkası, bacak ve kalbimizi çalıştıracak şeylerle devam ediyoruz. Üst üste yapıyoruz, beklemeden belirli bir saniyeyle yapıyoruz ki dolaşım sistemimiz de çalışsın. Daha çok yağ yakalım ve yanında da kaslarımızı güçlendirelim diye. Squat yapacağız ve karşıya doğru kalktığımızda bir yumruk atacağız. Squat ve yumruk. Hadi beraber yapalım şimdi. Kol değiştirelim. Kapıdan uzaklığımı ayarlayarak lastiğin gerginliğini belirlemem lazım. Eğer çok boşta olursa işe yaramaz. Çok uzakta olursam da çok gergin olur, hareketi güzel yapamayabilirim. İkisinin ortasında bir yerde olsun. Hadi diğer kolumuza başlayalım. Hemen devam ediyoruz. Bir elimiz yukarıda, dirseğimizi hep yukarıda tuttuk. Başımızın üstüne kaldırdık eli, enseye doğru indirdik. Bunu yaparken eş zamanlı olarak çaprazdaki dizi de çekelim. Bacak yerdeyken tek başına çalıştığı için dengemizi sağlamaya çalışıyor. Karnımız her yeri sıkmamız lazım. Bir denge hareketi aslında. Hadi başlayalım. Kolumuzu değiştirelim. Yapabilirsiniz biliyorum. Kendinize bunu söyleyin. Acıdım ben, öldüm, bittim demek yok. Bu sizin performansınızı azaltır. Tam tersi. Yapabilirim. Hepsi benim için kolay. Üstesinden gelirim deyin.
Bacağımız ve üst gövdemiz için bir hareket yapacağız ve kalbimiz için. Yana doğru bir adım attık. Bir elimizle diğer elimizi bu şekilde kavradık. Dirseklerimiz bükülü, çok yaklaştırmıyoruz. Hep uzakta tuttuk. Bacağımı toplarken yukarı doğru döndüm. Yana adım attım, aşağı indirdim ellerimi. Yukarı doğru döndüm. Hadi başlayalım, beraber yapalım şimdi bunu. Yere çok yaklaşmaya çalışın. Ne kadar yere yaklaşabilirseniz. Şu anda benim sol dizim bükülerek beni yere yaklaştırıyor. Dizi bükerek yere yaklaşın. Daha prestijli, daha etkili olur. Hadi bacak değiştirdik şimdi ve el değiştirdik. Sırtımız, bacaklarımız ve kalbimiz çalışacak. Geriye doğru bir adım atıyorum. Eş zamanlı olarak bir kolumla lastiği çekiyorum. Kalktım, doğruldum, lastiği bıraktım. Geriye adım atarken dizimi yere yaklaştırdım. Lastiği çekebildiğim kadar dirseğimi geriye götürerek çektim. Hadi beraber yapalım. Hadi diğer kolumuza ve diğer bacağımıza geçtik. Gövdemizi dik tuttuk. Çekerken göğsümüzü açtık. Omuzları geriye götürdük. Öndeki ayağımızın topuğuyla yere çok bastık ki poposu çalışsın. Kısa bir mola. Omuzlarımız ve tüm üst gövdemiz için bir hareket. İki elimle tutacağı bu şekilde tuttum. Omzumdan baş üstüme kaldırdım. Diğer omzuma indirdim. Baş üstüme kaldırdım. Diğer omzuma indirdim. Karnınızı sıkı tutun. Omuzlarınız acımasın. Acıtmayacak bir açıda yapın. Bazen takılabilir. Hadi başlayalım.
Omzumuz ve bacaklarımız çalışacak bu harekette. Bir ayağım önde, bir arkada. Bu ayaklarımın yerini hiç değiştirmiyorum. Dizimi yere yaklaştırdım. Kalkarken kolumu düz tuttum ve kaldırdım. Kendim kalktım, kolumu kaldırdım. Kendim indim, kolumu indirdim. Hadi beraber yapalım. Bacak ve elimizi değiştirdik. Kapıdan belirli bir uzaklıkta olmam lazım. Çok uzaksam lastik sert olur. İyi bir şekilde yapamam hareketi. Çok yakınsam da çok bol olur. Etkisi olmaz. Ayarlamanız gerekir duruma göre. Güzel, etkili bir antrenman. Cardio antrenmanlarınızı ihmal etmeyin. Benimle birlikte sonuna kadar yaptıysanız tebrik ederim. Teşekkür ederim.